Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün videoyu galiba Arven'le açıyoruz. O da geldiğine göre gel Arven. Gel kızım. Evet, Arven'le videoyu açacağız arkadaşlar. Bugün karşınızda her zaman anlattığım ücretsiz kazanabileceğiniz Insert Stonks var arkadaşlar. Neden tekrar tekrar anlatıyorum? Çünkü sürekli oyunumuza yenilikler geliyor arkadaşlar ve yeni oyun modları, yeni özellikler geliyor. Öncelikle arkadaşlar Insert Stonks'ta hiçbir şey yatırmadan ücretsiz bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Bu para da eskiden çok daha fazlaydı ama şu an ayda yirmi otuz dolar civarı olabiliyor. Yani T L'ye çevirdiğiniz zaman T L'de yakında yirmi beş lira olacak. İyi paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ayda yedi yüz elli sekiz yüz lira. E, tabii ki de bunlar bir hesaptan kazanılabilen paralar. Bunu da artık siz düşünün hani ne, ne, ne anlama geldiğini. Şimdi arkadaşlar para kazanma mekanizması ve ayrıcalıkları göstereceğim. Aşağı öncelikle referans linkimi koyacağım. Onunla kayıt olursanız sevinirim. Onunla kayıt olduktan sonra arkadaşlar giriş yaparken nereden giriş yapacağınızı göstereyim. Maille kayıt olmanızı öneriyorum. MetaMask'ta kayıt olmayın. Arkadaşlar kayıt olduktan sonra buradan giriş yaparken arkadaşlar login deyip buradaki et işaretini seçip e-mailinizle giriş, giriş yapacaksınız arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra nasıl para kazanırız kısmı bizim için çok önemli arkadaşlar. Burada arkadaşlar Games kısmına girerek oyunları oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Ve oyunların burada bitiş saatleri ve verdikleri paralar yazıyor. Mesela bu elli dolar veriyormuş. Bu on beş bin coin veriyormuş. elli doları nasıl kazanıyorsunuz arkadaşlar? Buna da detaylarına gelelim. elli doların prize pool'u bu prize pool arkadaşlar. Sadece bu haftaya özel, her hafta oyunların ödülleri değişiyor. Haftalık yedi yüz sekiz yüz dolar toplam bir ödül oluyor arkadaşlar. Aylık toplam ödül yaklaşık dört bin dolar. Şöyle arkadaşlar, burada leaderboard'a tıklıyorsunuz. Leaderboard'dan arkadaşlar Current Prize Pool diyorsunuz ve bu prize pool'daki sıralamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu prize pool'da ilk yirmiye girerseniz kesinlikle ödül alıyorsunuz. Devamında ise arkadaşlar bütün katılanlar arasında rastgele çekiliyor. Öyle kazanabiliyorsunuz. Yani elli doları elli kişiye dağıtıyorlar. Bir oyundan bir dolar kazanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar sıralamaya girdiğiniz. Hani ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar çok kazanabilirsiniz ve burada arkadaşlar dört sekme oyun var prize pool verdikleri. Yanlış duymadınız, dört sekme oyun var. Hani herhangi birini oynayacaksanız artık. Ben genelde iyi oynadık olduklarımı oynayıp çıkıyorum. Bu arada saatlerce oynamanıza da gerek yok. Çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Oyunda sonra diğer farkları oyunu göstereceğim arkadaşlar. Burada profilinize, balansınızı görebiliyorsunuz. Çekim işlemleri MetaMask'a yapılıyor ve on dolar olduğu an çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada My Balance'dan direkt çekebiliyorsunuz. Diğer tokenleri de kazandığınız zaman onları da çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben de kırk beş dolar U S D C, S D A O, S R M ve G G token var arkadaşlar. Turnuva kısmı var. Burada turnuva yapabiliyoruz ve turnuvalara katılabiliyorsunuz. Turnuvalardan da kişi benim referansla özel kayıt oldunuz. Buradaki turnuvalardan yararlanabiliyorsunuz. Communities kısmı var arkadaşlar. Communities kısmında yayıncıları görüntüleyebilirsiniz ve onların turnuvalarına katılabilirsiniz. Ben mesela burada kendi profilime giriyorum. Burada benim profilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada turnuvam vesaire daha önce seksen dolar değerinde bir prize pool'um olmuştu arkadaşlar ve turnuvalarım aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Marketplace'te kazandığınız parayı C S G O envanteri olarak da çekebiliyorsunuz. Burada para biriktirip istediğiniz C S G O itemini alıp bunları Steam'e de çekebiliyorsunuz. Hani MetaMask'ıma aynı zamanda Kripto cüzdanıma çekmek istemiyorum diyorsan Steam cüzdanına da çekebiliyorsun. Böyle bir rahatlık da sağlamışlar ve aynı zamanda oyunlarından biri de C S G O arkadaşlar. C S G O oynayarak da para kazanabiliyorsunuz. Bu çok ayrıntılı bir şey. Oyunlarını şimdi tek tek oynayalım birkaçını arkadaşlar. Öncelikle Tomb Runner'ı göstermek istiyorum. elli dolar prize pool'lu. En fazla prize pool hangilerindeyse ben onları oynuyorum dostlar. Çünkü ne kadar prize pool fazlaysa o kadar çok ödül alırız demek oluyor bu. Play with Prize Pool diyoruz. Burada oyun açılıyor. Tabi oyunların sesleri var. Ben kapamıştım. Bu oyunu hiç oynamadım. Ee, ne oluyor? Aa, bu şeyin bir, bir tık değişik hali. Niye atlayamıyorum? Tamam. Şu an ben oynamıyorum. Sanki kendi dönüyor. Ha, tamam. Kendi öğretiyor şu an bana oyunu. Tamam. Evet, şu an oyunu öğretiyor. Öğretişte olduğum için kendim oynayamıyorum. Tamam artık ha, niye öldü? Ha, basılı tutacaktık herhalde. Hemen bir daha girelim. Mesela arkadaşlar bunun gibi birçok oyun var. Bakalım şimdi kendimiz oynayalım. Evet. Heh. Şöyle alta inelim. Şöyle bir daha alta inelim. Evet. Erken basmamız lazım da öldük. Bir oyunumuz mesela böyle arkadaşlar. Ben biraz ilerlemek istiyorum. Sıralamaya girelim. Birinci bin sekiz yüz puan yapmış bu prize pool'da. Daha iyisini yapabilir miyiz? Bakalım. Şu kalkanı alınca ne oluyor? Aa, görünmezim. Aa, artık aşağı falan düşmüyorum. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Mesela şöyle aşağı inelim. Şöyle devam edelim. Hop. Oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oynanıyor. Yani bir tane oyun. Mesela bu bunun gibi bir hepsi tarayıcı oyun arkadaşlar. C S G O hariç. Onu söylemek gerek, gerekirse sizlere. Bir tek C S G O indirilebilen bir oyun. O da Steam'dan C S G O indirmeniz yetiyor arkadaşlar. Sıkıntımız olmuyor yani. Şu oyundan hemen kasmaya devam edelim. Şöyle alta girelim. Şöyle bir daha alta girelim. Bunun gibi arkadaşlar birçok ücretsiz kazandıran oyunu da sizlere bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Hani, e, bu da sizler için gayet iyi oluyordur diye düşünüyorum. Hani özellikle çok büyükler için değil ama büyükler için de vakti olanlar için güzel bir, e, uygulama gibi. Çünkü neden derseniz arkadaşlar boş vaktiniz varsa boş vakitlerinizde de belki, e, yiyeceğiniz beş öğün yemek, on öğün yemeğe çıkartabilirsiniz. Bu tabii ki de ne yediğinize bağlı. Bence güzel oluyor yanda. Özellikle bu tek hesapla kazandığımız gelir olunca güzel rekora gidiyoruz gibi. Adamın rekoru geçeceğiz bin sekiz yüzü gibi duruyor. Şöyle iki x alamadık Arven. Kızım oyundayım ama beni rahatsız etmezsen sevinirim. Şu an Arven bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Evet. Kızım yapma kızım. Ama oyundayım gülüm. Dur dur. Durmuyorsun ki kızım. Evet arkadaşlar böyle zorlukları da var oyunun. Mesela oyun oynarken kediniz direkt hiçbir zaman gelmezken, benim kedi geliyor da birden oyun sırasında da gelebilir arkadaşlar. Böyle bir zorluk da var yani olayın.
Şöyle yapalım. Evet, rekor kırmaya gidiyoruz galiba. Yanlış bilmiyorsam rekoru. Şimdi hemen oyunu da oynayalım. Dediğim gibi arkadaşlar birçok oyun var bunun gibi. Bu sadece onlardan bir tanesi. Ve ben iyi oynuyorum bayağı gibi geliyor şu anlık bana. Siz tabi daha iyi oynarsanız hemen katılın ve oynayın. Rekorumu geçin arkadaşlar. Bunun daha bitmesi yüz elli saat varmış. Diğer oyunların birçoğunun bitmesine, e, on beş saat kalmış. Yani yarın bitiyor. Bugün videoyu tam da zamanında atıyormuşuz. Dediğim gibi sürekli oyunların prize pool'ları bitince yenileri de ekleniyor dostlar. O yüzden hani korkmanıza, ah prize pool'a yetişemedik demenize gerek yok. Sürekli yenilerini güncelleyip ekliyorlar. Şöyle bunları da toplayalım. Bunlar da herhalde skorum eklenecek mi anlamadım. Devam edelim. Evet, öldüm. Kötü oynadım burayı. Skorum coins altı yüz yetmiş bir. Coins mi önemli ki? Şu an skoruma bakmak istiyorum. Kaç yapmışım? Şöyle geri diyelim arkadaşlar. Geri diye diye geri diye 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 diye. Evet. Nereden dur biraz daha geriden. Şuradan. Leaderboard diyelim. Kaç yapmışız bilmiyorum ama bu prize pool'da ilk ona girebilir. Arkadaşlar altı yüz kırk bir yapmışım. O da dokuzuncu oluyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu prize pool'da tabii ki de daha yeni geldiği için çok kişi oynamamış. O yüzden rekorum hani normal. Burada arkadaşlar diğer oyunlar da var. Mesela on beş saat bitince on beş saat sonra bitecek bir oyun var. Onu da oynayıp artık, artık videonun sonuna gelelim. Benim en sevdiğim oyun Road to Moon arkadaşlar. Road to Moon oyunu arkadaşlar Kop Chop token veriyormuş ve bunları da yine belli bir limit oldu mu satabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen ekranı büyütüp bunu da oynayayım ve bunun gibi birçok oyun var. Benim referansa kaydolup kazanmaya hemen başlamaya ne dersiniz diyorum. Bence bu fırsat kaçmaz arkadaşlar. Oynayıp kazanmaya başlayabilirsiniz şimdiden. Dediğim gibi sadece kripto ile değil Steam envanteri olarak da çekebileceksiniz. C S G O envanteri olarak çekmek de gerçekten mantıklı gibi duruyor. Şuradan start diyoruz. Yanımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir karakterimiz var ve arabayla tokenleri alarak gitmeye çalışıyoruz ve oyun direkt böyle oynanıyor. Yani direktman böyle ve yavaşlama özelliğimiz var. Oyun ok yönleriyle oynanıyor. Ok tuşlarıyla. Gidiyoruz. Hop. Şöyle yaptık. Böyle bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt böyle, e, direkt böyle yanlardan geçe geçe gidebiliyorsunuz. Coinleri toplamak önemli. Daha yavaşlama özelliğimi kullanmadım. Ama yavaşlama özelliğim alttaki gazı yavaş yavaş bitiriyor. Ve coin topladıkça o gaz doluyor ve coin'in tabii ki de puan demek aynı zamanda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yavaşlattım mesela. Şunu da aldık, hemen devam ediyoruz yolumuza. Evet, şu an iyi gidiyoruz. Devam ediyoruz.
Çok güzel gidiyoruz. Bu arada ah, onu alamayacağız galiba. Limuzinin içinde kaldı o token. Evet, öldük gördüğünüz gibi yüz elli iki bin yaptık. yüz elli iki bin ne kadar sıralamada çok çok iyi olmasa da sıralamada belli bir yere bizi taşıyacaktır arkadaşlar. Hemen bakalım. Sıralamada ne kaçıncıya taşıyor bizi? Hemen bakalım şurada. Leaderboard dedik. Hemen mesela ilk kaç bin yapmıştık? yüz elli iki mi? Mesela burada da sıralamada ilk yirmiye girmişizdir büyük ihtimal ama ilk ona girmek tabii ki de zor olacaktır. Süresi az kaldığı için herkes oynamıştır. Current Price Pool'a bakıyoruz. Aa, bu arada dördüncü olmuş yüz elli iki binde, bayağı iyi. Ben iki yüz üç yüz bin yapabiliyorum yani. O yüzden birinciye de kasabiliriz arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Siz de ücretsiz para kazanmak istiyorsanız Insert Stonks'a bakmayı unutmayın. Discord'larına girmeyi unutmayın. Sürekli yenilikler getirmeye devam ediyorlar. Turnuvaları da kişilere özel gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.